Arkadaşlar merhaba, CRL maceramızın 8. turundayız. Ölüm kalım maçındayız. Şu anki rakibimiz Viper. Belki biliyorsunuzdur, geçen yılda dünya finalisti olurken iki kere karşıma çıkmıştı. Yenmiştim. Burada da denk geldik. Bakalım bu sefer sonuç ne olacak? Yine 4 farklı destem var. İlk olarak köstebek destesiyle başlayacağım. Sonrasında onun kullandığı destelere göre değişiriz. Zaten birinci destesini sevdiğini biliyorsunuzdur. Diğer desteleri de köstebek için iyi birazcık. Bakalım. Umarım tahmin ettiğim gibi olur. Hemen de kabul etmiş. Köstebekle başlayacağım dediğim gibi. Bakalım, uzun zamandır da köstebek oynamıyorduk. Bu destenin amacı zaten 2x'e kadar defansif kalmak. Sonrasında saldırmalıyız. Tabii ne oynadığını da öğreneceğiz bu süre zarfında. Hadi bakalım. Tamam, ben burada Dev İskelet ile başlayacağım. Diğer kartları heba etmeyelim. Acaba o da mı köstebek oynuyor veya elektrodev? Elektrodev olması daha çok işime yarar. Çünkü aynı eşleşmeler biraz sıkıntılı. Ama galiba köstebek. Tamam, şöyle gidelim biz de. O dev iskelet zaten top arabasını alır muhtemelen. Acaba bombasıyla neler yapabilir? Bir tane daha tüh. Aa, bombası vurdu. Tamam, şöyle bir denemeyelim ya da. Fazla agresif olur diye bekledim ama demek ki denemek lazımmış. O bombadan kurtulabilirsek şöyle bir atak deneyelim. Top arabası ölmeyecek. Tamam, ufak bir can ile yaşıyor. Ama onu indirdi. Yani çok fena değil. Bir tane kartı bizden farklı. Yerine iskelet var. Büyülü okçuyla vurmamız gereken bir maç. Çünkü köstebek belki vuramayabilir. Defansı güçlü. Şöyle arkasını destekleyebilirim de top arabası elindedir muhtemelen. Aynen. Tamam, bu sefer ters taraftan gidelim. Zaten bombasıyla top arabası gidecek. Şöyle büyülü okçu denesek mi? Ya da neyse, bekleyelim. Burada deneyebilirim aslında. Kasırgasını kullandırtmış oluruz. Aa, güzel. Hata yaptı. Büyülü okçu kuleye vuruyor.
Tamam. Şöyle terse doğru geliyor. Bayağı iyi bu arada. Aman diyeyim oradan vuramıyor. Tamam, güzel. Buradan terse doğru bir atak deneyelim. Savunmaya çalışırken belki sağ tarafı tutamaz. Kasırgamı... Aa, ana kule açtı. Tamam, fena değil. Şöyle bir altın şövalye. O öldükten sonra bir vuruşta kuleye, hatta iki vuruş. Bayağı iyi. Ters taraftan gideceğim. O aynı yerden geliyor. Şöyle dev iskelet. Burada sıkıntı olan büyülü okçu. Onu tutarsak sorun kalmıyor. Şu an gelebilir bence büyülü okçu. Tam kasırga elinde bekliyorum. Şöyle çekelim arkaya doğru. İki vuruş aldık yine de. Şöyle bir dev iskelet. Tüh, altın şövalye kaçamadı. Sağdan da iyi geliyor. Tamam, tuttuk yine de. Ters tarafa doğru bir atak yapmam lazım artık da fırsatını bulamadım hala. Ama hasarda öndeyiz şimdilik. Şöyle bir hayalet. Bak ya, çok vurdu. Tamam, bir atak da biz deneyelim. Kasırgamı şöyle. Yetenek. Tüh, sekmedi. Büyülü okçu da oradan vuramadı maalesef. Şöyle bir hayalet. Kasırgam elimde yok. Şöyle bir büyücü çok vurdu yine. Tamam, benim şöyle atak yapmam lazım. Sağdan gitsek daha iyi de keşke altın şövalyeyi oraya atmasaydım. Tamam, kasırga. Aa, o da attı. Çok vurdu ya. Şöyle büyülü okçu görür mü onu? Gördü. Hadi. Vuramadık ki. Ah be, yenildik bu maçı.
Yok, maalesef gitti. Yani nerede hata yaptık tam bilmiyorum ama çok böyle istediğim atakları yapamadım zaten. Neyse, ikinci maça kaldık bakalım. Şimdi kullandığı tek büyü kasırga. Diğer bütün büyüleri açık, tomruk dahil. Muhtemelen binici falan da gelebilir. Bu yüzden ben havan madenciyi oynayacağım. Diğer desteler de iyi ama buna daha çok güveniyorum bakalım. Keşiş falan kullanmazsa yenebiliriz. Şöyle madenciyle başlayalım. Kasırgası yok. O yüzden doğrudan arkaya gönderebiliyorum. Korumalar yani binici mi acaba? Evet, keşiş. Elimde havan bile yok ya ilk ataktan. Evet, cidden harika bir başlangıç. Yani havanın son kart olmasına mı yanayım yoksa destede buz ruhu olmamasına mı? Yani yine çok bir işe yaramazdı. Rakip şu anda anti ama bilmiyorum, biraz şanssızlık. Şöyle tutalım onu. Eşleşme biraz yakın olsa hani diyeceğim ki çevirebiliriz falan ama hani binici ustası olan biriyle bu eşleşmeyi atlatmak biraz zor. Gerçi benim hatam. Niye havan destesi girdiysem. Tamam, bu destede iyiyim ama sanırım bu herhalde çok fazla kullandık. Tam hatırlamıyorum kaç kere bunu oynadım ama oynamıştım. Neyse, şöyle bir atak deneyemiyoruz. Zehri de atalım. Tamam, güzel. Birazcık vuracağız. Ters tarafı falan oynayamam zaten. Çünkü kule giderse maçı kaybettik demektir. Kule takasına gidemeyiz bununla. Bakalım olduğu kadar şöyle savunacağım. Anti deprem falan deneyelim. Gerçi arkadan geliyor. Slasher'ı tersten atayım. Aynı yerden atarsam yeme olacak. Şöyle bir goblin atıp onu kesmeyi deneyelim. Tamam, bir adım atarsan aslında zehrin içine girdin ama şöyle havan. Aa, kar topu sekmedi, güzel. Ama tabii fayda eder mi? Hayır. Sol tarafa da vurmuşuz biraz ama tabii ne fayda. Güzel, bomba kulesini kullandı. Şöyle bir atak.
Ya evet, kötü eşleşme ama bu kadar imkansız değil biliyor musunuz? Yani ilk atakta elimde havan olsaydı bu kadar kolay bırakmazdım maçı. Neyse. Ölüm kalım maçında yine ölen biz olduk. Fenerbahçe misali veya Arsenal. Ne diyeyim? Geçen yıl maç vermemiştik buna karşı. Bu yıl demek ki sıkıntı bizde. Neyse, şu an durum 5 galibiyet 3 yenilgi oldu. Kalan 2 maçımda yenersem belki averaj ile üst tura çıkabilirim. Bir ihtimal. Evet, yine ben video sonuna ekleme yapmaya geldim. Aslında kupa kasacaktım ama güncelleme geldiği için biraz buna bakacağız. Ben de çok bir bilgi sahibi değilim. Burada şimdi kart yükseltmek için 50.000 kart istiyor. O biraz garip. Ama sanırım 50.000 verdiğimizde 15 level değil de elit level oluyor. Onu tam anlamadım. Market bölümünde burada bir tane teklif var. Dolandırmak için yeni bir yöntem. Her neyse. Evet, burada önemli bir şey var. Bunu aldığımızda mesela max level ise 200 tane elit joker kart veriyor. Bunları da kartlara basıyoruz. Ben fişekçiye bastım biraz ama ne işe yaradığını anlamadım. Aa, buradan barbarlar geldi. 6 tane gelirse de evrimleşiyorlar. Güzel. Diğer sandıkları da açalım. Bakalım neler gelecek. Zaten ben de hepsi max olduğu için sanırım hepsinden joker kart alıyoruz. Efsanevi de geldi. Bakalım efsaneviden kaç verecek? 200 birazcık az olmuş sanki ama neyse bakalım. Aa, bir tane daha verdi. İki tane de zaten markete gelmişti bedava. Şimdi 4 tane olacak. 2 tane daha bulursak belki evrimleştirebiliriz. Buradan da bayağı bir şey aldık. Ne işimize yarıyor kim bilir. Buradaki kart yerleri de bence birazcık kötü olmuş. Eskiden daha güzel duruyordu. Şimdi buradan mesela Joker parça 6 tane lazım. Evet, yapamıyoruz yani. Ben de sizinle birlikte çözmeye çalışıyorum. Birazcık acemilik var tabii ki. Yani bu arada beğenmediğimiz şeyler olabilir ama güncellemenin tamamen kötü olacağını söyleyemeyiz. Belki iyi olur. Yani oynayarak anlarız onu. Şu anlık bir şey diyemiyorum. Şöyle bir de mücadele gelmişti sanırım. Evet, bunu oynayalım bir maç. Yapamıyoruz.
Tamam, o zaman bir yan hesapta bakayım. Evet, yan hesapta da büyük mücadeleye girdiğimden dolayı tekrar ana hesaba döndüm klasiği salmak için. Böyle bir deste oluşturdum. Bakalım işe yarayacak mı? İlk defa oynuyorum. Bu arada CRL serimizden bir tane video kaldı. Onu da ya yarın ya da bir sonraki gün gönderebilirim. Belki arada bir tane farklı video yapabiliriz güncelleme hakkında. Sanırım şu anda bu barbarlar evrimli değil. Onu galiba 2 kere veya 3 kere oynayınca mı geliyordu? Güncellemede öyle görmüştüm sanırım videosunda. Tamam, şöyle barbarları atalım. Aslında fişekçiye de evrim gelmişti ama onu hemen yayınlamamışlar. Yani mücadele barbarlara özel. Mantıklı. Tamam, rakipte de barbarlar varmış. Ki zaten zorunlu kart. Doğru. Ben daha kahvaltı yapmadım. O yüzden birazcık durgunum. Kusura bakmayın. Aa, şu an gelen kart barbarlar, evrimli barbarlar. Bakalım onlar nasıl. Galiba vurdukça güçleniyorlar. Böyle deli dolu bir şeyler. Şimdi bir şey atarsa deneyeceğim. Tamam, şöyle köprüden gönderebilirim aslında. Bakalım nasıl tepki verecek. Alev topunu da şöyle atalım. Bak, vurdukça öfkeleniyorlar. Devi hızlı erittiler bayağı. Ama ne bileyim, böyle bana tam olarak o hazzı vermediler sanki. Acaba böyle hayduta ne şöyle savunalım. Veya Mega Şövalye falan evrim gelecek mi? Evrimli haydut mesela buradan kuleye kadar uçsun. Çok iyi olurdu. Oklarını kullandı. Binici vuracak. Bu desteği oynayabilirsiniz ama bilmiyorum iş yapar mı? Bir maçtan anlamak zor. Ben sadece bir maç yapacağım. Şöyle bombacıya bir tahmin deneyelim. Bu arada oyunun sesi güzel mi değil mi çözemedim. Tamam, bir rock havası yaratmışlar ama pek içime sinmedi diyeyim. Bu sefer evrimli barbarlar atıyoruz. Bayağı hızlı erittiler. Şimdi bir de binci atalım, orayı alalım. Maçı da sanırım kazandık. Zaten daha kulemize vuramadı. Yani kartlar hakkında çok bir şey söylemek aslında şu anda pek mantıklı değil. Çünkü yeni geldiler. Şöyle Barbara bir tahmin yapsam mı? Yani tuttuğu kadar. A, gerçi alev topuna da ölmüyorlar.
Yani o zaman daha da tehlikeli. Ben bilemedim. İyi mi kötü mü? Çok da negatif yaklaşmak istemiyorum. Her neyse. Tamam, güncellemeyi gördük zaten. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.